Rüyada hacca gitmek ne anlama gelir? Rüyada hacca gitmek, İslami rüya tabirlerine göre hayırlı ve derin anlamlar taşıyan güçlü bir simgedir. Bu rüya, kişinin hem dünyevi hem de uhrevi hayatında büyük bir değişim sürecine girdiğini, ruhsal olgunluk kazanacağını ve Allah'a yaklaşma arzusunu simgeler. İbn Sirin'e göre bu rüya, Allah'ın izniyle bir gün gerçek anlamda hac ibadetine nail olunacağının işaretidir. Aynı zamanda dinde olgunluk, iş yaşamında güzellik, ahlaken yücelik ve kudrette güç anlamına gelir. Rüyasında hacca gitmek üzere hazırlık yaptığını gören bir kimse, borçtan kurtulmaya, hastalıklardan şifa bulmaya, korkulardan emin olmaya ve seferde ise sağ salim evine dönmeye işaret eder. İmam Cafer Sadık'a göre ise hacca gitmenin rüyası, evlenmeye, ilim ehliyle birlikte olmaya, hayır işlerine yönelmeye, insanlara iyilik etmeye ve sevap kazanmaya delalet eder. Sapıklık içinde olan bir kişinin hacca gittiğini görmesi, onun tövbe edeceğine ve hidayete ereceğine işarettir. Rüyada hacca gittiğini ve hac farizalarını yerine getirdiğini gören kişi, günahlarının affedileceğine, dinde güzellik kazanacağına ve hayırlı amellerle mükafatlandırılacağına yorumlanır. Mevsiminde yapılan hac rüyası, korkulardan emin olmaya, borçların ödenmesine ve kaybedilen statünün yeniden kazanılmasına delalet eder. Ayrıca rüyanın psikolojik yönü de oldukça önemlidir. Rüyada hacca gitmek, kişinin iç dünyasında derin bir arınma, teslimiyet ve huzur arayışında olduğunu gösterir. Bu rüya genellikle bireyin Allah'a yakınlaşma isteğini, günahlardan arınma arzusunu ve içsel bir yolculuğa çıkma ihtiyacını yansıtır. Manevi yükseliş, bu tür rüyaların ana temasını oluşturur. Rüyada hacca gitmenin şekli ne anlama gelir? Bu rüyanın anlamı, hacca hangi araçla gidildiğine ve kiminle birlikte olunduğuna göre de değişkenlik gösterir. Otobüsle hacca gitmek, ruhsal bir dönüşüme ve Allah'a yaklaşmaya işarettir. Kişi içsel bir yolculuğa çıkma isteğindedir. Uçakla hacca gitmek, hayatında büyük atılımlar yapacağına, borçlarından kurtulacağına ve maddi manevi ferahlığa kavuşacağına işaret eder. Taksiyle hacca gitmek, kişinin hayatının düzene gireceğine, işlerinde başarıya ulaşacağına ve ailevi huzura kavuşacağına delalettir. Ayrıca yolculuk şekli kadar kiminle gidildiği de rüyanın anlamını derinleştirir. Tek başına hacca gitmek, kişinin kendi başına büyük kararlar alacağına, manevi olarak olgunlaşacağına ve bireysel bir arınma sürecine gireceğine işaret eder. Eşiyle birlikte hacca gitmek, ailede huzur ve uyumun artacağına, hayırlı kararlar alınacağına ve birlikte manevi bir gelişim yaşanacağına delalettir. Kafileyle hacca gitmek, kişinin toplum içinde saygınlık kazanacağına, destek göreceğine ve hayırlı bir topluluk içinde yer alacağına yorumlanır. Sonuç olarak rüyada hacca gitmek, İslami yorumlara göre kişinin manevi bir yolculuğa adım atacağına, Allah'ın lütuf ve rahmetine erişeceğine ve dünyada da ahirette de hayırlarla karşılaşacağına işarettir. Rüyanın detayları, nasıl, ne zaman ve kiminle gidildiği bu ilahi yolculuğun anlamını daha da derinleştirir. Bu rüya, kişinin kendini sorgulaması, iç dünyasında bir yenilenmeye gitmesi ve Rabbine yönelmesi için önemli bir işarettir.